Evet, Ekoturk ekranlarında aranın ardından Paratoner programının ikinci yarısıyla birlikteyiz. Programın bu bölümünde bana eşlik edecek değerli konuğum Blockchain Metaverse Akademi kurucusu Devrim Danyal. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Sevgili Serdar Bey merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Şimdi hakikaten yani fiyatlardaki hareketleri konuşuyoruz, volatiliteyi konuşuyoruz ama tabii sizinle daha ziyade blockchain sisteminin temellerini, sistemin bizi nereden nereye getirdiğini ve yenilikleri daha ziyade konuşuyoruz, değerlendiriyoruz diyerek ben sözü size bırakayım. Yakın zamanda yaşanan gelişmeler, hayatımızın daha fazla alanına dokunması anlamında kripto varlık evreninde acaba son durum nedir?
Öncelikle ne kadar blokzinciri ön planda tutmaya çalışırsak da tabii ki paranın geldiği, paranın motivasyon olduğu en önemli nokta kripto varlık ekosistemi ve her geçen gün birazcık daha insana yayılarak, birazcık daha fazla kurumun sürecin içerisine giriyor olmasıyla birlikte ayakları yere daha basan, daha fazla ilgi gören ve bu sürecin içerisinde paradan para kazanmanın haricinde paradan farklı noktalarda işlevsellik kazandırarak da yeni gelir kaynakları elde edebilecek yollar, yöntemler bulunmaya devam ediyor. Tabii buradaki en önemli unsur da kripto varlıkların belirli bir volatilite içerisinde yatırımcısına para kazandırıyor olması. Geçtiğimiz senelerde 1 trilyon dolar civarında olan kripto varlıklar şu anda yaklaşık 4.2 trilyon dolara kadar çıkmıştı. Geçtiğimiz hafta ile bu hafta arasında bile fark var sevgili Serdar Bey. Geçtiğimiz hafta 4 trilyon üzerinde olan piyasa şu anda 3.83 trilyon dolar civarında geziniyor. Tabii buradaki belki blok zincirden, belki kripto paradan, belki kripto varlıklardan daha çok bilinen en önemli kelime Bitcoin. Çünkü Bitcoin 2009 senesinde bu süreçte ciddi anlamda insanları belki de merkezi yapılardan merkeziyetsiz sisteme dönüştürülebileceğine dair bir yeni ufuk açtı, yeni fikir vermiş oldu. Tabii burada Bitcoin'in yatırımcısı da çok ciddi anlamda buna destek oluyor ve arka planda da bu süreçte artık yavaş yavaş bireysel yatırımcılar değil, kurumlar da işin içine girmeye başladı. Kurumsal tarafta ciddi anlamda yüksek montanlı alımlar gerçekleşiyor ama bu tarafta da kurumlar işin içine girmeye başladıkça ne yazık ki genel piyasanın içerisinde toplamdaki hacim tamamen onların elindeki büyük montanlı alımlara göre düzenli hale geliyor. Ve Bitcoin'in işte uzun yolculuğu içerisinde 2016-2017'de yaklaşık 1000 dolar civarından bugün önümüzde duran rakam 115 bin dolar, 120 bin dolarları konuşuyoruz geçtiğimiz hafta itibariyle. Şu anda psikolojik sınır olarak 110 bin doların altına düşer miyiz dedik. 110 bin doların altına düşmüş olduk. Hatta 107.300'lere kadar inmiş olmuştuk ama şu anda rakamsal olarak 109.500 civarındayız. Niye bu rakamlar önemli? Psikolojik sınır olarak önemli ki zira bu sene içerisinde 125.000 dolarla Bitcoin'in en yüksek zaman değerini de görmüş olduk. Tabii Bitcoin'i çok fazla önemsiyoruz ve anlatıyoruz ama arkasında da altcoin olarak nitelendirebileceğimiz binlerce, on binlerce, belki yüz binlerce coin ya da token da bu sürecin içerisinde bu kripto varlık ekosistemi destekler halde. Burada da en önemli bahsedilmesi gereken en önemli ikinci kripto varlık olarak Ethereum görüyoruz ve Ethereum'da şu anda piyasa hacmi 500 milyar dolar civarında 2.2 trilyon dolarlık Bitcoin'i takip ediyor durumda diyebiliriz. Burada bütün diğer altcoin'leri ilgilendiren ve bu sürecin içerisinde yatırımcısına belki o makas açıklığı dolayısıyla daha fazla para kazandırma ihtimali olan altcoin'lerin şu anda en önemli baktıkları Bitcoin'in ve Ethereum'un bu süreçte onları ne kadar baskıladığı. Burada da dominans değerleri gündeme gelmeye başlıyor. Buradaki metriklere baktığımız zaman da Bitcoin'in %65'lerden şu anda %57-58'lere kadar düştüğünü görüyoruz ve ikinci olan Ethereum'un da yaklaşık %13'lük bir dominans değeri var. Geriye kalan tüm bu on binlerce diyebileceğimiz coin'in toplamı. Buradan hep daha öncesinde de belirttiğimiz gibi özellikle vurgulamayı önemsiyorum. Zira 4 trilyon dolarlık hacmin yaklaşık 3.6-3.7 trilyon doları sadece ilk 10 coin ya da token'da. Bu da şu anlama gelmeye başlıyor. Özellikle burada paranın dönmüş olduğu, paradan para kazanma sürecinin içerisinde olmuş olduğu stabil coinler ki bugün en önemli Amerika Birleşik Devletleri ve dünyadaki paranın belki de birebir kaynak olarak alınmış olduğu stabil coinler ciddi anlamda bir yük tutuyorlar. Burada da Tether'i duymuş olmayanlar için en yüksek 1 dolara eşitlenmiş olan kripto varlık olarak, stabil coin olarak karşımıza çıkan Tether'i görüyoruz ki yaklaşık piyasa değeri 175 milyar dolar civarında Bitcoin ve Ethereum'dan sonra karşımıza çıkan en önemli stabil coin olarak Tether'i görüyoruz. Bu sürecin içerisinde tabii diğer bu 3.6 trilyon doları oluşturan arka plandaki 10 coin de yükselerek, artarak yoluna devam ediyor. Buradaki en önemli nokta Amerika Birleşik Devletleri'nde ve diğer ülkelerde bunların ETF ve fon olarak hükümetler ve piyasalar bazında da dengeleniyor ve destekleniyor olması. Bu ne anlam ifade ediyor? Kripto varlıklara birebir dokunmak istemezseniz tamamen bu ekosistemin içerisinde onları halihazırda alışkın olduğunuz fon yöntemleriyle ya da ETF dediğimiz Exchange Traded Fund mantığıyla birlikte borsa fonları olarak alabiliyorsunuz. Burada çok fazla kripto varlık ekosistemindeki o teknik süreçlere girmeden alımları gerçekleştirebiliyorsunuz ve bu rakamlara baktığımız zaman da işte geçtiğimiz 2024 ve 2025 için 100 milyar dolarlık bir hacimden bahsediyor olabiliriz. Haftalık giriş çıkışlar, aylık giriş çıkışlar bunu dengeliyor olsa da genel hacmiyle baktığımız zaman piyasa esasında güzel ve keyifli bir yol haritasında ilerliyor. 2024 başından bu yana kadar %80'in üzerinde bir kazançla birlikte ilerleyen bir Bitcoin ve ardından gelen kripto varlıkları görüyor durumdayız. Tabii burada bütün bu sürecin içerisinde Bitcoin'in öneminden bahsettik. Diğer blok zincir üzerinde konuşabileceğimiz yapılarda ise Bitcoin'in paradan para kazanma mantalitesinin dışına çıkan ve buradaki blok zincirinin bize merkezi yapıların güvenliğini merkeziyetsiz halde sunabilecek avantajlar sağladığını görüyoruz. Ve burada özellikle bunu fark eden, yani parayla işi olmasa da bu sürecin içerisinde üçüncü şahıslara ya da üçüncü kişilere ihtiyaç duymadan, bir güvenlik, bir hakem, hakim ihtiyacı olmadan blok zincirleri kullanmak isteyen tüm bir birey ya da kurumlar blok zincirin faydasını anlamaya başladı. Burada da işte Ethereum'un yaklaşık 1000 dolarlardan bugün 4500 dolara kadar çıkıyor olmasını, hatta en yüksek rakam olan 4950'lere kadar ulaşmasını sağlayan bir noktaya evrildik. Burada Bitcoin ile Ethereum'un arasındaki en önemli fark Bitcoin'in para gibi görülüyor olması, Ethereum'un ise tamamen bu blok zincir yapısı içerisinde işlevselliğini gündeme getiriyor olması, akıllı sözleşmelerle, kontrat yapıları, bugün tokenizasyon adını vermiş olduğumuz sistematik kurgularla birlikte bütün bunun hepsini temel aldığında artık işlevsel olarak da blok zincirlerinin faydalarını görmeye başlıyoruz. Özellikle devletler, hükümetleri aracılığıyla kendi hassas verilerini de bu sistemin içine geçiriyorlar ve tabii ki 2025 sezonu içerisinde geçtiğimiz sezonlarda biliyorsunuz işte Metaverse konuşmuştuk, NFT'leri konuşmuştuk, DeFi sistemlerini konuşmuştuk. Bu sene yapay zekayı konuşuyoruz. 2026 senesi içerisinde neleri daha çok ön plana tutup onları konuşacağız diye baktığımız zaman da burada real world asset dediğimiz gerçek dünya varlıkları, yani tokenizasyon sistemleri gündeme gelmeye başlıyor. O da bugün almış olduğunuz herhangi bir ürünü parçalara bölerek, hisselendirerek onları küçük miktarlarda alabilme yetisine sahip alabilecek halde karşımıza çıkacak. Nasıl gayrimenkul sertifikası olarak çok ucuz rakamdan bunları süreç bazında deneyimlemeye başladıysak bir adım sonrasında bunları blok zinciri üzerinde farklı projelerde hem gayrimenkul tarafında hem diğer sektörlerin her birinde ayrı ayrı görüyor olacağız. Özellikle yani kripto varlıkların bu paradan para kazanma sürecini bu tarafa aktardığımız zaman hem daha fazla o konsantre yapı daha seyreltik hale gelecek, daha fazla belirli kimselerin ya da belirli kişilerin bildiği yapıda daha fazla insanların elinde dolaşmaya ve bilgisayar içerisinde kendi hakimiyetlerinde bunu kullanmaya başladıkları bir yapıya evrilecek diyebiliriz. Blok zincirinin en büyük avantajı bu ki bunu da gene belirtmiş olduğum gibi işte Birleşmiş Milletleri tamamen hava yollarının yer hizmetlerinde müşterilerin bilgilerinin aktarımında, işte Amerika Birleşik Devletleri hazine tarafında verilerin tutulmasında gibi farklı farklı çok yöntemde kullanıyor. Ülkemizde de bununla ilgili yeni işte ve üzerinde çalışan birçok sektör ve CBDC adını verdiğimiz Central Bank Digital Currency, yani Merkez Bankası'nın kendi parasını oluşturarak bu merkez sistemler üzerinde gene Merkez Bankası'na bağlı olacak şekilde farklı uygulamalar geliştiriliyor durumda diyebiliriz. Böyle bir toparlama yapmış olalım sevgili Serdar Bey.
Evet Devrim Bey, şimdi bakıldığında hani değer koruma aracı olarak özellikle tabii hani kripto varlık evreninde başından beri olan, yani 15-20 yıllık geçmişte işte fiyatların 5'e 10'a katladığı, daha sonra 4'te 5'te 1'ine indiğini vesaire. Hani bu sürecin içerisinde bu dünyanın içinde yer alan hani traderlar ya da yazılımcılar sıklıkla tecrübe ettiler. Ama artık hani gelinen seviyeler itibariyle hani normalde kriptocu olmayan ama işte servet dağılımında ben de buraya da biraz pay ayırayım diyen insanların da işte borsa yatırım fonları, ETF'ler üzerinden ama işte farklı yollardan geldiğini, pozisyon aldığını görüyoruz. Şimdi burada hani bir kırılım yaşanmaması adına volatilitenin nispeten herhalde düşük kalması, böyle işte 100 bin dolar mesela önemli bir psikolojik eşik, yani bunun üstünde kaldığı sürece işte piyasa sağlam yıkılmaz şeklinde yorumlar da var. Hani bu acaba ne kadar doğrudur? Çünkü hani emeklilik tarafında bile hani ben artık buraya yavaş yavaş yer vermeliyiz diye ya da dünyada çeşitli ülkelerin stratejik rezerv üzerinden de yani aynı altında vesaire olduğu gibi böyle devam eden bir talebin aslında gelme durumu da var. Ama kırılganlığın, volatilitenin hani az kalması, çok coşmaması da diğer taraftan herhalde bir burada ön koşul. Nasıl değerlendirirsiniz acaba? Yani servet koruma aracı olarak kripto varlıkların kabul görmesini?
Şimdi 12 ya da 15 trilyon dolar civarında olan fiziksel bir altından bahsediyoruz dünya üzerinde. İşte elimizdeki trilyonar dahil olmak üzere toplamda 100 trilyon civarında, 100 trilyon dolar civarında bir rakam var ve bu rakamın içerisinde şu anda kripto varlıkların bu hacmi işte geçtiğimiz senelerde çok daha düşüktü. Şu anda 3-4 katına çıkmış olsa bile işte 3,5-4 trilyon civar bandında oynuyor diyelim. Bu ne zaman ki daha fazla insan tarafından bilinecek, daha fazla kurumlar bunun üzerinden işlem gerçekleştirmeye başlayacak ve konvansiyonel hayattaki bizim belki bankacılık sistemlerimizle birlikte daha fazla entegre olmaya başlayıp insanların işte yapay zeka süreçlerinde makinelerin hayatımıza daha çok girdiği nesnelerin interneti kavramında buradaki muhasebe sistemleri, buradaki Enstrümanlar yavaş yavaş merkeziyetsiz tarafta herhangi bir merkezi yapıya ihtiyaç duymadan güvenliği blok zincir tarafından sağlanmış olan bir kurguyla hayatımıza girdiğinde çok daha fazla genişler hale gelmeye başlayacak. Bugün bunların deneyimleri, bunların prototip süreçleri hayatımızda yavaş yavaş girmeye başlıyor. Eskiden devletler işte Çin başta olmak üzere, Amerika başta olmak üzere bunları yasaklar ya da kısıtlamaya çalışırken 2024 senesinde belki Biden'ın Trump'a yenilmesindeki en önemli hamlelerinden bir tanesi Trump'ın bu noktadaki adım atmasıydı. Bunu da hani politik tarafta da bu şekilde gözlemleyebiliyoruz ve ardından da bunların lafta kalmadığını, işte ocağın sonunda, 2024 ocağın sonunda oturduğunda koltuğa bunların tek tek takipçisi olduğunu ve ardından da hayata geçtiğini gözlemledik. Geçirmeye çalışıldığını gözlemledik. Özellikle bu konuyla ilgili daha önce ayak direyen Biden yönetimindeki SEC'nin başındaki işte Gary Gensler alındı, yerine Paul Atkins kondu. Ardından işte bugün nasıl Scott Bessent Maliye Hazine Bakanı olarak tamamen dış ülkelerde yaptığı süreçlerin hepsinde bunu önemsediğini ve buradaki regülasyon süreçlerinin devam edeceğini söylüyorsa, işte Paul Atkins gene geçtiğimiz haftalarda OECD toplantısında Paris'te benzer şekilde Avrupa'nın bu konuyla ilgili çıkarmış olduğu MiCA, yani Marketing Crypto Assets yasası ile birlikte regülasyonların Amerika Birleşik Devletleri'nde benzer şekilde oluşabileceğini söylüyorsa ve bunlar artık hükümetler tarafından da kabul görmüş, artık el sıkışılmış, barışılmış ve buradan elde edilecek getirilerin de bu tarafta yoğun bir şekilde kullanılıyor olmasını ön planda tuttuklarını görüyoruz. Bu başta işte gene bahsetmiş olduğum gibi Çin'de CBDC olarak karşımıza çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nde kripto varlık hizmeti çıktı. Diğer ülkelerde de benzer şekilde bunları bu yapıda görür haldeyiz. Toplamda da özetlediğimiz zaman bütün bunların hepsi yeni neslin elinde daha çok var. Yani altın ve bu sürecin içerisinde herhangi bir sıkıntı yaşanmaması için yeni nesil bu tarafları çok daha fazla önemsiyor diyebiliriz. Sürecin içerisindeki toplamda değer olarak hacmin çok daha fazla artıyor olmasıyla birlikte artık altın sürecinin içerisine girilmeye başlayacak. Daha fazla altınla karşılaştırılan işte dijital altın olarak Bitcoin ön plana çıkarken belki işlevsel olarak arka planda blok zincir, Ethereum işte ve benzeri blok zincir kurguları ciddi anlamda konvansiyonel dünyayla entegre olmaya başlayacak ve kavramın bu toplam süreci içerisinde de bu nasıl işte 100 trilyona yaklaşan dünya piyasası içerisinde hacimsel olarak da bütün bunların hepsini görüp orada çok daha fazla kullanmaya başlayacağız. Ana fikir bunun üzerine şu anda ilerliyor durumda. Tabii burada herkesin daha önce de başta söylediğim gibi paradan para kazanma sürecinde çok daha fazla aktif rol oynadığını görüyoruz. Çünkü herkes bir bakıma yatırımları erimesin diye ya da yatırımın üzerine daha fazla para koyabilmek adına bu kurguların içerisinde çok daha fazla yer ediyor. İlgisi bu tarafa doğru evriliyor durumda. Ama bugün olan bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz için de konunun çok daha gündemde kalacağını, henüz daha bebek adımlarında olduğunu da belirtebiliriz sevgili Serdar.
Evet Devrim Bey, son 3 dakikamız ama tabii şunu da sormak isterim. Yani Bitcoin tabii kripto varlık evreninde şüphesiz açık ara lider. Ethereum keza aynı şekilde önemli bir marjda ikinci. Biz acaba bundan sonraki dönemde işte zaman zaman Solana, zaman zaman XRP ön plana çıkıyor. Hangi kripto para birimlerine daha sık konuşuyoruz? Son sorum da bu olsun.
Dediğiniz gibi ön plana çıkan zaman zaman farklı birimler ve farklı süreçler oluyor. Bunları takip etmek, bunların içerisinde yatırımlarınızı değerlendiriyor olmak tamamen biraz haberleri ilgilendirmek, birazcık takip etmek ve içerisinde geçecek.
Evet, tekrar sizdeyiz Devrim Bey. Evet, Devrim Bey'le olan bağlantımızda bir sorun yaşadık ama yavaş yavaş zaten programın da sonuna geliyorduk. Kendisine teşekkür ediyoruz. Blockchain Metaverse Akademi kurucusu Devrim Danyal bizlerle birlikteydi Paratoner programının ikinci yarısında ve özellikle tabii ki Bitcoin öncülüğünde, kripto varlık zincirinde, kripto varlık evreninde yaşanan gelişmelerden bahsetti. Tabii farklı burada daha öncesinde, yani kripto varlık dünyası zaten en fazla 15-20 yıl geriye gidiyor ama yakın zamanda tabii ki özellikle Trump'ın iş başına gelmesi ve Amerika'yı kripto varlıkların dünyada başkenti haline getireceğiz demesi, oranın SPK'sı olarak kabul edilebilecek SEC'in başına daha kripto varlıklara temelden karşı olmayan bir kişinin atanmasıyla beraber borsa yatırım fonları ciddi şekilde normalde çok fazla kripto konusunda bilgi sahibi olmayan, işte madencilik konusunda bir bilgi birikimi olmayan insanların da belirli servete sahip ancak işte portföyleri çeşitlendirmek adına buralara yatırım yapmayı tercih eden kişilerin irili ufaklı yatırımlarının tabii borsa yatırım fonlarında birleşmesiyle beraber daha kuvvetli alımlar geldi ve 120 bin dolarların üzerinde 124 bin dolarlarda tarihi zirveler test edildi Bitcoin'de ve oradan gelen kar satışlarının da konuşmamızda da dile getirdiğimiz gibi 100 bin dolar seviyesi üzerinde karşılanabiliyor olması önemli. Tabii daha önceki yıllarda inanılmaz yükselişler, sonra onu peşi sıra aynı şekilde geri çekilmeler bizleri Bakıldığı zaman karşıladı. Yani 3000-4000'lere gerileyen Bitcoin'in 19.000'lere çıktığını, işte oradan bir kez daha gerilediğini, 5000 dolarlardan bu kez 65 bin 70 bin dolarlara kadar, yani 10-15 katına kadar yukarı yönlü hareketler ve 4'te 5'te 1'ine kadar, yani %70-80 konulan paranın kaybı anlamına gelen seviyelere kadar yaşanan çok sert geri çekilmeler vardı. Ama artık bakıldığı zaman çok daha derin bir havuzdan, çok daha geniş bir yatırımcı kitlesinden bahsediyoruz. O yüzden buradan sonra hareketler, özellikle tabii Bitcoin genelinde bunu söylemek lazım. Çünkü Ethereum bakıldığında bu yıl içerisinde 1200-1300 dolarlara kadar geriledikten sonra işte 5000 dolara yaklaşıp yeni tarihi zirve yaptı. Yani misli hareketler oralarda halen daha söz konusu olabiliyor. Ama altcoin'ler ile Bitcoin arasında, Ethereum'la da diğer altcoin'ler arasında ciddi şekilde farklar var diyelim ve yavaş yavaş böylece bugün de Paratoner programının sonuna geliyoruz. Haftanın kapanışına doğru Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir seyir yaşandığını söyleyelim. Hafta genelinde yukarı yönde denemeler uzun soluklu olamadı. Tabii endeks tarihi